Emre Çarşım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Arçelik'in yeni çıkarmış olduğu EM9495 tam otomatik espresso makinesinin kutu açılımını ve incelemesini gerçekleştireceğiz.
Özenle paketlenmiş kahve makinemizin kutusunu açtıktan sonra karşımıza bir adet aksesuar kutusu çıkmaktadır. Bir adet güç kablosu, bir adet su filtresi, bir adet ölçüm kabı, 3 adet kireç tozu, temizlik fırçası, kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve son olarak da ölçüm kağıdı.
Kahve makinemiz kutudan bu şekilde gelmektedir. Şu kısımda kutunun içeriğinde süt köpüğünü ve sütünüzü koyabileceğiniz şöyle bir kabımızla beraber geliyor. Ve su haznemizde şu şekilde korunaklı bir poşette geliyor.
Su haznemizi makinemize yerleştirmek için makinenin alt kısımdaki beyaz köpüğü çıkartıyoruz ve daha sonra tırnakları oturacak bir şekilde denk getirerek hazneyi yerleştiriyoruz. Öğütülmüş kahve ünitesi bölümümüz, çekirdek kahve öğütme bölümümüz. Buradaki tuş sayesinde kahvenin sertliğini ayarlayabilirsiniz. Kahve makinemizin bu bölümünde ise bardak ısıtma özelliği mevcuttur. Süt köpürtme ünitemiz ise görmüş olduğunuz alandan bastırarak çıkartabilirsiniz. Temizleme yapmak için daha sonradan görmüş olduğunuz üniteyi birbirinden ayırarak temizleyebilirsiniz.
Kahve makinemizin 2.4 inç dokunmatik TFT renkli ekranı, 18 adet farklı kahve seçeneği, soğuk demleme ve şaşırt beni özelliği, kahve yoğunluğu ayarlı, Home Direct ile uzaktan kontrol, su, süt miktarı ve kahve sıcaklık ayarı, farklı tariflere erişim, kolay temizlenen modüler demleme ünitesi. Kahve makinemizin iç kısımlarına bakacak olursak, öncelikle süt köpürtme ünitemizi çıkartıyoruz ve alt kısmı çıkartıyoruz. Ve şu kısımdan sola doğru çektiğimiz zaman çekmece şekilde açılır. Daha sonradan demleme ünitemiz, kahve makinemizin alt kısım ünitesi de şu şekilde çıkıyor ve şu alana pis kahveleriniz gelmekte. Bunları da çöpe atabilirsiniz. Tekrar geri takarken de aynı şekilde ve demleme ünitesini de şu şekilde ittirerek takabilirsiniz. Süt köpük ünitemizde şu kısımdan istediğiniz köpük ayarını yapabilmektesiniz. Ve kahve makinemizin bardaklık yükseklik ayarını şuradan ayarlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz kahve makinesini dilerseniz Emre Çarşı mağazalarından satın alabilirsiniz. Alt kısımda bulunan internet sitesinden ürünü inceleyebilir ve sepetlerinize ekleyebilirsiniz. Sizleri Emre Çarşı mağazalarına bekleriz.